Merhabalar. Üçüncü Dünya Savaşı. Bu konu açıldığında aklımıza hep film senaryoları geliyor, değil mi? Ama acaba bu, göz ardı ettiğimiz tehlikeli bir gerçeklik olabilir mi? Gelin bugün kaynaklarımıza dayanarak bu küresel felakete yol açabilecek olaylar zincirini adım adım hep birlikte inceleyelim. Peki gelelim o meşhur soruya. Olası bir Üçüncü Dünya Savaşı'nın fitilini ne ateşler? İşte bütün bu analizin merkezinde tam da bu soru var. Ama baştan söyleyeyim, cevabı hiç de sandığımız kadar basit değil. Çünkü kaynaklarımız bu konuda çok net. Büyük savaşlar asla tek bir olaydan patlak vermez. Genellikle bir olaylar zinciriyle adeta devrilen domino taşları gibi ortaya çıkar. O yüzden gelin o tek bir sebep yanılgısını bir kenara bırakalım ve asıl resme, yani o domino taşlarının nasıl dizildiğine odaklanalım. İlk olarak spesifik senaryolara dalmadan önce büyük savaşların nasıl başladığının temel mekanizmasını bir çözmemiz lazım. Bu şablonu anladığımız zaman bugünün risk haritasını inanın çok daha net bir şekilde okuyabileceğiz. İşte kaynakların bize sunduğu o temel konsept, buna savaş paketi diyorlar, şöyle işliyor. Her şey yıllar boyunca birikmiş gerilimlerle, yani adeta doldurulmuş bir barut fıçısıyla başlıyor. Sonra küçücük bir kaza, bir saldırı ya da belki de yanlış bir alarm gibi bir tetikleyici olay geliyor ve o baruta kıvılcımı çakıyor. Ve son olarak eğer misillemeler ve ittifakların devreye girmesiyle başlayan o tırmanma zinciri bir türlü durdurulamazsa, işte o küçücük kıvılcım dev bir aleve dönüşüyor. Tamam, şimdi bu teorik çerçeveyi alalım ve günümüzün o gergin dünyasına bir uygulayalım. Bu sayede bugün neden adeta bir barut fıçısının üzerinde oturduğumuzu çok daha iyi anlayacağız. Günümüzdeki o birikmiş barutu oluşturan iki tane ana dinamik var. Bir tarafta Amerika, Çin ve Rusya gibi büyük güçler arasındaki rekabetin yeniden alevlenmesi durumu. Diğer tarafta ise tarafları bir şekilde kontrol altında tutan nükleer silah anlaşmalarının bir bir erimesi. İşte bu ikisi bugünün tehlikeli zeminini hazırlıyor ve herhangi bir kıvılcımı eskisinden çok daha tehlikeli hale getiriyor. Bakın, Dünya Ekonomik Forumu'nun bu tespiti ne kadar net. Devlet temelli silahlı çatışma riski artık soyut bir tehdit olmaktan çıkmış, en büyük küresel risklerden biri haline gelmiş. Peki bu ne demek? Şu demek, diplomasi kanalları tıkanıyor ve krizler çok daha hızlı bir şekilde kontrolden çıkma potansiyeli taşıyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü, yani SIPRI'nin uyarısı da tehlikenin diğer boyutunu gözler önüne seriyor. Soğuk Savaş'tan kalma o silah kontrol rejimleri zayıfladıkça yeni ve tehlikeli bir nükleer silahlanma yarışı ortaya çıkıyor. Bu da bir kriz anında yanlış hesap yapma riskini kat be kat artırıyor ve tarafları nükleer seçenekleri düşünmeye daha çabuk itebiliyor. Şimdi odağımızı biraz daraltalım ve ilk potansiyel kıvılcım noktasına bakalım. Avrupa. Buradaki herhangi bir kaza, NATO'nun o meşhur birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için ilkesi yüzünden çok kolay bir şekilde küresel bir yangına dönüşebilir.
Düşünsenize, NATO-Rusya hattı boyunca yaşanabilecek bu tür olaylar, bir jetin yanlışlıkla sınırı geçmesi, bir füzenin yanlış hedefe kilitlenmesi ya da Ukrayna'dan kazayla komşu bir NATO ülkesine bir İHA'nın düşmesi, işte bunların hepsi bir anda 5. maddeyi yani ortak savunma mekanizmasını tetikleyebilir. Kaynaklarda belirtilen Polonya'nın Rus füzelerine karşı jetlerini havalandırması gibi olaylar var ya, aslında bunlar bu felaket senaryosunun bir nevi provaları.
SIPRI'nin bu uzman analizi de tam olarak bunun altını çiziyor. Asıl tehlike planlı bir savaştan çok istenmeyen tırmanma riskinde yatıyor. Yani kimsenin aslında istemediği ama bir kaza veya yanlış anlaşılma sonucu kontrolden çıkan bir olaylar zincirinde.
Şimdi de rotamızı ikinci büyük sıcak noktaya, Asya Pasifik'e çevirelim. Tayvan senaryosu, bölgesel bir çatışmanın nasıl küresel bir savaşa dönüşebileceğine dair en kritik fay hatlarından biri olarak görülüyor.
Tayvan Boğazı'ndaki bu tür somut tetikleyiciler, mesela bir Amerikan ve bir Çin gemisinin çarpışması ya da Çin'in adayı ablukaya alması, inanın Avrupa senaryosundan bile daha tehlikeli olabilir. Neden mi? Çünkü bu anında iki nükleer gücü karşı karşıya getirir ve tüm küresel ticareti felç edecek bir domino etkisini başlatır.
Amerika'nın önde gelen düşünce kuruluşlarından Dış İlişkiler Konseyi'nin bu analizi de durumu daha da netleştiriyor. Bölgedeki her aktörün artık uzun menzilli füzelere ve gelişmiş askeri teknolojilere sahip olması, herhangi bir çatışmayı yerel tutmayı neredeyse imkansız hale getiriyor. Yani bu, domino taşlarının çok daha hızlı ve tahmin edilemez bir şekilde devrileceği anlamına geliyor.
Ve işte geldik denklemin belki de en tehlikeli boyutuna, ego. Kaynaklar diyor ki ulusal prestij ve güçlü lider imajı gibi kavramlar bir kriz anında geri adım atmayı bir zayıflık olarak gösteriyor. Kimse ilk göz kırpan taraf olmak istemeyince de uçuruma doğru yürüyüş maalesef başlıyor.
Şimdi de savaşın modern ve belki de en sinsi cephelerine bir bakalım. Öyle ki bir savaş tek bir kurşun bile atılmadan milyonlarca insanın hayatını felç ederek başlayabilir. Bu kurşunsuz ilk darbe kavramı çok kritik. Bir anlığına düşünün, bir ülkenin tüm elektrik şebekesi veya finansal sistemi tek bir fiziksel saldırı olmadan sadece bir dizi kodla çökertiliyor. İşte bu barajların yıkılması veya fabrikaların durması gibi çok somut fiziksel sonuçları olduğu için artık bir savaş eylemi olarak kabul edilebilir ve modern dünyanın en tehlikeli tetikleyici olayı haline gelebilir.
Bakın bu hedefler tehdidi ne kadar somut hale getiriyor. Enerji şebekeleri çöktüğünde evlerinizde ışık yanmaz, hastaneler çalışmaz. Limanlar kilitlendiğinde market rafları boşalır, finansal sistem durduğunda paranıza erişemezsiniz. Böyle topyekün bir siber saldırıya verilecek cevap da kaçınılmaz olarak füzeler ve tanklar olacaktır.
Ve şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve nihai felaket formülüne, yani kaynakların ortaya koyduğu o en tehlikeli kokteyle gelelim. İşin şaşırtıcı yanı ne biliyor musunuz? Bu formül büyük bir stratejik plandan değil, bir dizi insani hatadan oluşuyor.
İşte durdurulamaz bir tırmanış için gereken o üç zehirli bileşen. Her şey bir kaza ile başlıyor. Bir sınır ihlali, bir yanlış alarm, sonra ikinci hata geliyor. Yanlış hesap. Taraflardan biri diğerinin tepkisini "yok canım, blöf yapıyordur" diyerek hafife alıyor. Ve son olarak geri adım atamama durumu devreye giriyor. Zayıf görünme korkusu ve ulusal ego liderlerin frene basmasını engelliyor. Bu üçü bir araya geldiğinde savaş makinesi artık kendi kendine işlemeye başlıyor. Sonuç olarak bütün bu analiz bizi tek bir gerçeğe getiriyor. Olası bir Üçüncü Dünya Savaşı'nın sebebi büyük bir plan veya ideoloji olmayacak. Sebep, zaten gergin olan bir ortamda meydana gelen bir krizin veya kazanın büyük güç rekabeti ve o karmaşık ittifaklar ağı yüzünden kontrolden çıkarak tırmanması olacak. Yani tek bir olay değil, durdurulamayan bir olaylar zinciri. Bu analizi gelin şu düşündürücü soruyla bitirelim. Belki de en büyük meydan okumamız kıvılcımların çıkmasını engellemek değil. Belki de asıl ustalık, o kıvılcım bir kere çıktıktan sonra yangını söndürme sanatında, yani gerilimi düşürme yeteneğinde gizlidir. Ne dersiniz?